Full AYT çalışırken TYT netlerini arttıracak çalışma sistemi ve program. Bu videoda her şeyi anlatacağım. İnanılmaz önemli bir video. Bütün maddeleri çok detaylı dinleyeceksin. Daha önce bildiğin şeyleri bile daha farklı nasıl uygulayabileceğini anlatacağım. O yüzden dikkatli bir şekilde bak, notlarını al. Bak söylediğim her şeyin notlarını al. Ben Mustafa İldemir. Hazırsan başlıyoruz. Destek AL kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Bugün AYT, full AYT çalışırken yani full AYT çalışmamız gerektiğini şu an anlıyorsun. TYT netlerimiz nasıl artacak? Belki çok az ufak periyotlarla TYT'de ekleyeceğim zaten programına. O yüzden bu videoda hepinize bir program, bir çalışma sistemi, bir nasıl 3,5 ayda her şey en verimli bir şekilde yapılabilir bunu anlatacağım. O yüzden bütün maddeleri dikkatli bir şekilde dinliyorsun, tamamını izliyorsun. Hatta tam şu an videoyu beğen, inşallah tabii ki de faydalı bir video olacak. Sonra kanala da abone olursan beni çok mutlu edersin. Beni de desteklemeyi unutma. Şimdi birinci maddemizde değil, sıfırıncı maddemizde başlıyoruz. Sıfırıncı maddemizde arkadaşlar günde kaç saat çalışıyorsun yorumlara yaz. Çünkü benim bunları anlatırken senin çalıştığın saate göre bir şeyler belirlemen gerekecek. Bunları yorumlara yazacaksın ve sen oraya 6 saat yazıyorsan 6 saat yazmayacaksın oraya. Bir şekilde oraya 6 saat yazmayacaksın. Bir şekilde sen arttıracaksın. Okula, dershaneye istiyorsan bir yere git yani ne bileyim, yurt dışında çalışıyor ol, yine de o 6 saat okey değil, tamam mı? O 6 saat okey değil. Onu arttırmamız lazım. O yüzden yorumlara çalışma saatlerini yaz. Birinci maddemiz arkadaşlar, eksik konulara göre periyotlar belirleyeceğiz. Yani şimdi biz full AYT çalışacağız. Yani bizim sadece bir TYT rutinimiz olacak. Ki bunu bir önceki genel ve branş deneme videosunda önerdim. Yani kimler ne kadar branş denemesi çözmesi lazım? Hangi branş denemelerini çözmesi lazım? Haftada kaç genel deneme? AYT ve TYT hepsini bunu açıkladım. Konu durumuna, netlerine göre, çalışma saatine göre açıkladım. Oraya bakabilirsin. Zaten bir TYT rutinimiz olacak. Onun dışında mesela senin TYT matematiği 20 nettesin, 25 nettesin. Senin kesinlikle periyot koyman lazım. Sen sadece TYT matematiği denemelerle götüremezsin. 1 periyot, 2 periyot, 3 periyot. Günde kaç saat çalıştığına göre değişir. Belki 4 periyot bile koyabilirsin ama o AYT'de durumunun iyi olduğu anlamına gelir. O yüzden tamamen AYT çalışacağız yani. Bunu unutma. O yüzden TYT Fen'de 10 net, 12 net, 13 net. Bence 15 nete kadar diyebiliriz. Yani 13 net ve aşağısı kesinlikle fende eksikleri var. Yani konuya bakması lazım. Soru çözmesi lazım. Onlar için de çok ufak 1 periyot, 2 periyot, 3 periyot. Yani fizikten 1, kimyadan 1, biyolojiden 1 gibi. Yani sana maksimum bu kadar verebilirim. Çünkü çok fazla periyodumuz var aslında programımızda çok çalıştığımız için. Ve bu kadar az periyotlar belirleyeceksin. Sosyalde belki deneme analizi periyotlarında 1x3 uygulayabileceğin periyotlar olacak. Ve böyle son süreçte aslında bak AYT konu durumunu olmadan sayısalcıysan sosyal çalışmayacaksın. Ama eşit ağırlıkçıysan fen kesinlikle çalışacaksın. Fen çalışmadan olmaz ama sosyal full denemelerle, genel kültürle ve 1x3 uygulanarak, Apotomi konu özeti kitabını okuyarak, sosyal konu özeti kitabını okuyarak, sosyal ve fen bunları okuyarak aslında bu sosyal halledilebilir mesela. Yani ama sen eşit ağırlıkçıysan fen kesinlikle çalışacaksın. Sözelciysen fen zaten kesin fene başlayacaksın. 3,5 ay kaldı yok AYT'de konu durumu vesaire iyi değil diyorsan bile ufaktan bir başla ki alışalım. Çünkü algı şey olmasın, ben yapamam. Ya yemin ediyorum en kolay ya. Yemin ediyorum en kolay. Feni çalışıyorsun, anlıyorsun, mantığını biliyorsun, çat yapıyorsun. Bu mantığını anlaman da biraz bazen vakit alır. Bir de sen çok hani sözelci mentaliteyle çalışıyorsan o zamanı verirsin, hallolur, 20 netin bedava, tamam mı? O mantıkla düşüneceksin çünkü her konunun bir püf noktası var. Bakış açını değiştireceksin. Bir konu anlatımı izledin olmadı gereğini yapacaksın. Sonrasında arkadaşlar bu periyotlar belirlenecek. Yani full AYT çalışıyoruz. Çok minimum TYT periyotlarımız var ama onun dışında full AYT periyodumuz var. Geometri periyotlarımız da TYT AYT sayıldığı için o yüzden diyorum.
O yüzden böyle bir program ki bu örnek programları Telegram dershanemizden, sitemizden ve Instagram adresimizden, asıl Instagram'da öne çıkaranlar story'de var program diye. Hatta o programda bütün videoların programları var. Yani ihtiyacın göre bir sürü program görebilirsin. Onun dışında yani arkadaşlar paketimiz de var. O çok daha detaylı vesaire ama yani ücretsiz programlarımıza da ufak değişikliklerle şey yapabilirsiniz ama paketimiz de kesinlikle faydalı. Ona da bakabilirsiniz. O şekilde ikinci maddemiz arkadaşlar deneme analizleri. Deneme analizlerini 1x3 3x2 her videoda söylüyorsun abi. Her videoda da anlatıyorum aslında da. İşte yine de soruyorsunuz. Yeni geliyorsun. Abone olmadan gidiyorsun. Sonra bir daha soruyorsun. O yüzden abone ol ki şu sistemi, şu gerçekten koçluk sistemleri arasında da en başarılı, en kaliteli hizmeti veren Destek Al'da bir dinle bu Destek Al'ı. Gerçekten çok fazla derece öğrencimiz var. Çok fazla başarı, en başarılı biz çıkartıyoruz arkadaşlar. O yüzden bir dinleyin. Bu tecrübelerin hepsi denenmiş, onaylanmış ve onaylanmaya devam eden bir sistem. Deneme analizinde arkadaşlar 1x3 uygulayacağız. Bu nasıl bir şey? Yani biz zaten full AYT çalışıyoruz. Bak bütün günümüz full AYT. Deneme analizleri için belki bazen 2 saat, 3 saat. Belki günün son 1 saati, yarım saati mor kısımlar yatmadan önce o mor kısımlarda deneme analizi yapacaksın. Mesela diyelim ki bir yanlış mı yaptın? Sözcükte yapı. Tamam, daha önceden çalıştıysan okey, ufak bir tekrar, hop 3 soru 5 soru. Bak 1x3 anlatıyorum. Yani bir şey değil 3 şeyi hallettiğim bir çalışma sistemi. Cümlenin ögeleri yanlış mı? Hemen ufak okudum, bir test çözdüm. Sosyalde tarihte yorum sorusu mu yanlış yaptı? Son 20 yılın çıkmış tarih sorularını çıkarttın. Yorum sorularını bile öyle geçti. 10 tane yorum sorusu çözdüm. Bir yorum yanlışı için bak detaya bak. Sonrasında tarihte bilgi yanlışmış ki apotomi konu özetlerini okudun ama konuyu biraz daha detaylı okudun. Yani bir şey değil 3 şeyi çalıştığım şekilde okudun. Coğrafyada dağları yanlış yaptın. Hem dağları hem boğazları hem kanalları ezberledin. Yani hepsini ezberledin. Bir de bir dağ yanlış yaptın. 5 tane dağ var belki şıkta. Ama yok diyeceksin. Sen dağların hepsini ezberleyeceksin. Yarım saatini alır. Mor kısmında yap. Bunu bir kez mi yaptın? Bir daha harita sorusundan yanlış yapmayacaksın. Ya da iki kez yanlış yaptın. 6 şeyi çalıştığın için bitti yani. Ve sonrasında bir felsefede bir filozofu yanlış mı yaptın? Şıklardaki bütün filozofları çalışacaksın. Sonra dinde bir terimi yanlış mı yaptın? Git din terimler YouTube'a yaz ki ben de yakında bunun videosunu çekeceğim. Ama şu an YouTube'da var olan videoları izleyebilirsin. Onu izledin. Tamam. Dindeki bütün terimleri de ezberledin. O şekilde deneme analizlerini güzel bir şekilde yaparak ilerleyeceksin. Yani matematikte EBOB EKOK'tan mesela üçgenin dikdörtgenin etrafına ağaç dikiyoruz. Köşeleri dahil mi edeceğiz etmeyeceğiz mi mesela? Bak bu soru tipini bilenler şu an uyandı. Mesela bu soru tipini sürekli yanlış yapıyorsun. Bir sürü bul o soru tipinden. 3-5 tane. Bu da 3x2 taktiği. Ondan 3 tane bul. Bir sabah bir akşam. Günde 2 kere. Tok karnına tüket. Ya ama ilk başta o soru tipini halletmek için soru çözüm videosunu izle. Öğren yani, bir düşün. Aa demek ki bu soruda böyle bir mantık varmış de mesela. Bu kolay bir soru tipi ama sonra 3 soru çöz, pekiştir. Bir de hızlı çözüyor hale geleceksin. Yani sen önceden zorlandığın soru tipini 3x2'yi uyguladığında 3x2 diyorum ama konu anlatıma bile dönmen gereken bir şey yapabilirsin. Soru çözüm videosu izleyebilirsin. 3x2 değil 10x2, yani 10 soru tipi bile bulabilirsin. Yani 10 tane soru bulabilirsin o soru tipinden. O soru tipini halledersin, haftada 2 kez çöz. Yani ben sabah akşam dedim ama haftada 2 kez çözdün o 10 soruyu, aynı soruları. O soru tipi de bitti. Ki matematikte bunları çok daha iyi yapman lazım ki matematikte düzenli şeyler yapman lazım. Zaten onu da bir sonraki maddede anlatacağım. Üçüncü maddemiz arkadaşlar 1x3, 3x2 kaynak tekrar OG materyal. Bunların hepsi günün son bir saatinde uygulayacağın şeyler. Asla vakit alan şeylerdir. Onun için de full AYT çalışıyoruz, bunu unutma. Şimdi OG materyal nedir? Sen sosyalde yaptığın kazanıma göre özellikle Ulti Sosyal Branş Deneme Kitabı. Yaptığın yanlışın kazanımını söylüyor sana. İnanılmaz kıymetli. Ulti Sosyal Branş Denemesini alıyorsun. Tamam mı? Ulti Yayınları sosyal branş denemesini alıyorsun. Yaptığın yanlışa göre kazanım yazıyor. O kazanımı OG materyalden soru getiriyorsun. Ufak bir konu anlatıma bakıyorsun. Çat sosyalde yani ulti sosyali bitirdiğinde ve bu detaylı bir çalışma yaptığında senin sosyalin 20. Feni aynı şekilde ulti fenden yapabilirsin. Yine aynı şekilde 20. Ya bu mentalite OG materyali bu kazanım noktasını kullanmak. Matematikte, Türkçe'de, fende, sosyalde, AYT'de, AYS'de inanılmaz kullanıyordum ben. Web kitabı ünite değerlendirme sorularını çözüyordum. Sonrasında OG materyalden tekrar ediyordum ve deneme tekrarları vesaire bunları yapıyorum. Şimdi ulti sosyal dedik, OG materyal dedik, deneme tekrarları. Fen branş deneme kitabım var. Şöyle okuyacaksın. Doğruna da bakacaksın. Yanlışına da bakacaksın. Durduracaksın. Konu anlatımına bakman gerekiyorsa ona da bakacaksın. O şekilde ilerleyeceksin. Her şeyi anlayarak güzel bir şekilde ilerlediğin bir çalışma seni çok geliştirecek. Kaynak tekrarı. Kaynak tekrarında özellikle zor kaynaklarınızda mor kısım son bir saatinizde o günkü çalıştığın dersler için şöyle okuyacaksın. Zor sorularda aa bu soruda şöyle bir püf nokta vardı. Bu soruda böyle bir püf nokta vardı. Aa bu sorudaki püf nokta neydi hatırlamıyorum, bir daha çözdüm gibi bir tekrarla. Size yemin ediyorum son 2 ayda 80'li netlerden 115'e çıkması. Bak 115 yapıyordum. Sabit 115 yapıyordum. Size yemin ediyorum hem doğrularımı o kadar tekrar ettim, hem yanlışlarımı o kadar üzerine gittim ki full AYT çalışıyor. O AYT konularını yetiştirmek için gerçekten ter akıyor. Her yerimden ter akıyor. Ama TYT netlerim arttı. Sonra dedim ben ilk 100'e girebilirim falan ama sınavı iğrenç yönettiğim için öyle bir şey olmadı. Ki yine şükür ben şu an mutluyuz. Çok şükür. <laughs> Dördüncü maddemiz arkadaşlar. Bak periyotları ekledik. Taktiklerimizi söyledik. Hepsini ne zaman yapman gerektiğini anlatıyorum. İhtiyacın olan dersten zor kaynaktan tekrar yapman lazım. Ya mesela ben şu an bu aralar arkadaşlar TYT matematik, ayt matematik. Şimdi bir orijinal çözdürürüm. Yani konular bitmeye yakın veya tyt matematik netimiz 20 nette 15 nette kaldıysa 25'te kaldıysa hemen bir zor kaynak aldırırım. Orijinal aldırdım bazılarını, bazılarını acil aldırdım gibi. Bunların hepsini yaptım arkadaşlar. Ve ihtiyacın olan dersten bunları çözeceksin. Bunların hepsini güzel bir şekilde çöz. Ve gerçekten onları çözerken o konunun mantığını anlamadıysan konu anlatımına dön. O tarz şeyleri yap. Sonrasında soru çözüm videosu izle. Fasikül vesaire çözmen gerekiyorsa bile onu da çöz. O soruları gerçekten çok iyi bir şekilde yapabiliyor. Bunu düşünebilecek bir analitik yorumlama yeteneği, analitik düşünme noktasında değilsen biraz daha emek ver. Emek verdiğinde her şey olacak. Yani bak full AYT çalışıyoruz. Programı da aralarda editte koymuşumdur zaten. Programları da gösterdim. Ücretsiz programları Instagram adresimizden öne çıkan alanlardan görebilirsin. Ve kanalımıza abone olmanı çok istiyoruz. Çünkü gerçekten çok faydalı videolar çektiğimize inanıyoruz ve böyle geri dönüşler alıyoruz. İlk defa karşına çıktıysak kanala abone olmayı, desteklemeyi, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda gerçekten yok abi videoda şöyle koy. Eleştir beni. Yok şöyle videolar atsan daha iyi olur. Abi şunları da istiyoruz. Her şeyi yaz. Bak 3,5 ay senin bütün hayatını etkileyecek sınav için. Sana kattığım her şey beni mutlu edecek. Bir yandan bunun için devam ediyoruz. Tabii ki başka devam etme sebeplerimiz de var. Ama gerçekten bunlar çok önemli arkadaşlar. Biz de bunun farkındayız.